Gözaltında kaybedilen insanlarımız için sürdürdüğümüz hakikat ve adalet arayışımızın 863. haftasındayız. 863 haftadır insanlığa karşı suç niteliği taşıyan zorla kaybetmelerin bir devlet politikası olarak cezasız bırakıldığı gerçeğini haykırıyoruz. Bu haftada bir cezasızlık örneği olan Abdülmecit Baskın dosyasıyla kamuoyu karşısındayız. 41 yaşında 3 çocuk babası olan Abdülmecit Baskın, Ankara Altındağ Nüfus Müdürüydü. 2 Ekim 1993 tarihinde iş yerindeki makamından özel harekat polisleri tarafından gözaltına alındı. 4 Ekim 1993 tarihinde elleri arkadan bağlı 3 kurşunla öldürülmüş bedenini bir çiftçi Ankara Gölbaşı mevkiinde buldu. Şimdi Baskın ailesini dinleyeceğiz. Önce Abdülmecit Baskın'ın oğlu Eren Baskın, ardından kızı Melek Babalıtaş seslenecek.
Babam Abdülmecit Baskın 2 Ekim 1993 tarihinde Ankara'nın tam da göbeğinde polis özel harekat ekipleri tarafından görev yapmakta olduğu Ankara Altındağ Nüfus Müdürlüğü'nün kapısından gözaltına alınarak katledildi. Babam öldürüldüğünde ben henüz 4 yaşındaydım. Yani bu olayların algısını idrak edebilecek bir yaşta değildim. Ölüm kelimesi bana çok uzak bir kelimeydi. Yaşıtlarımla veya yaşıt çocukların idrak edebileceği şeylerin içinde değildim. O yaşta öğrendiğim şeyler çok çok farklı şeylerdi. Daha biz o yaşlarda ölüm, faili meçhul kelimelerini dinlemeye ve aşina olmaya başlamıştık. Aslında bu bize yaşatılan organize acının en büyük sıkıntılarından biriydi. Bizim üzerimizde bıraktığı en büyük etkilerden biriydi. Ben büyümeye başladıkça, yani bu bilinci elde etmeye başladığım sürece anladım ki aslında biz ötekilerdik. Bizler Kürtlerdik, bizler Alevilerdik, bizler sosyalisttik, bizler devrimciydik. Ama biz illaki ötekiydik. Biz ötekiler yaralarımızı aslında uzaktan tanırız. Tıpkı benim de cumartesi insanlarını uzaktan tanımam gibi. Biz cumartesi insanların yaraları aslında kimlikleridir. Ben buna çok inanırım. Bu kimliklerden tanıyoruz biz birbirimizi. Cumartesi anneleriyle geçirdiğim, cumartesi insanlarıyla geçirdiğim her an sadece babamın değil, başkalarının da acılarına dokunmam gerektiğini öğretti bana. Bir taraftan kendi yaralarımızı, faili meçhul cinayete kurban giden insanlarımızın akıbetlerini sorgularken, diğer taraftan da aynı kaderi paylaştığımız insanlarımızın acılarına omuz verdik, omuzlarımızı açtık, kucaklarımızı açtık, birbirimize sarıldık, sarılarak iyileşmeye çalıştık. Bu da cumartesi insanlarının, cumartesi annelerinin toplumun bu kesimi üzerinde bıraktığı müthiş etkinin en güzel örneğidir.
Walter Benjamin aslında ezilen toplumların kendilerini ifade etmekten vazgeçtiklerinde, bu yaşadıkları acıları anlatmayı bırakmaya başladıklarında asıl trajedinin başladığından dem vurur. Bizde de tam tersidir. Aslında biz hiçbir zaman bu yüklendiğimiz acıları anlatmaktan vazgeçmedik ve vazgeçmeyeceğiz. Bizler bu olayların tanıkları ve bu olaylara maruz kalanlar olarak sevdiklerimizin akıbetini sormaktan asla ama asla vazgeçmeyeceğiz. Çünkü artık bu acılarla yüzleşmemiz gerekiyor. Yüzleşelim, yüzsüzleşmeyelim. Ben buradan yetkinlere sesleniyorum. Bu toplumsal acılara, bu organize acılara karşı mutlaka bir ortak acının giderilmesi için bir çare bulunması gerekiyor. Yüzleşmemiz gerekiyor. O tuğlanın artık çekilmesi gerekiyor. Çünkü artık beyaz toroslarla, faili meçhul cinayetlerle bir yere varılamayacağını çok iyi gördük ve görmeye devam ediyoruz. Tıpkı şu anda da siyah transporterların işe yaramadığı gibi. Benim babamın bu hafta öldürülmesinin üzerinden tam 28 hafta geçti. 28 yıl geçti. Bu geçen zaman bize öğretti. Artık bu sorunlardan kaçarak biz geçmişte yüzleşemeyeceğiz. Onun için yetkinler derhal yüzleşmeye başlamalılar. Bizler kayıplarımızla buluşma mekanımız olan Galatasaray ve kayıplarımızın akıbetini sormaktan asla ama asla vazgeçmeyeceğiz. Bunun için derhal hızlı bir şekilde kayıplarla buluşma mekanımızın hafızası olan Galatasaray Meydanı'nın Cumartesi Annelerine açılmasını ve bizim oradaki bu yaşanmış organize acılara karşı bir nebze olsun, bir nebze olsun içimizi rahatlattığımız ve mutluluk bulabilmemizin sebebi olan yerin kapatılmasının önüne geçilmesini istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Merhaba. Babam Mecit Baskın 2 Ekim 1993 tarihinde görev yaptığı Ankara Altındağ Nüfus Müdürlüğü önünden resmi polis kimlikli kişiler tarafından kaçırılarak katledildi. Bizlerin de hak arama mücadelesi böylelikle başlamış oldu. Ben babamın akıbetini benimle aynı yaraları taşıyan insanlarla beraber Galatasaray Meydanı'nda aramak istedim. Oradaki insanlarla yaralarımız birbirine çok benziyordu. Acılarımız birbirinin aynısıydı. Cumartesi Anneleri, Cumartesi insanları için Galatasaray Meydanı bir hafıza merkezi olduğu gibi ayrıca bir iyileşme mekanıydı ve maalesef tıpkı yokluğunu çok derin bir biçimde hissettiğim babamın acısını yaşarken bu sefer de içimizdeki bir parça umudun var olmasını sağlayan Galatasaray Meydanı hukuksuz bir biçimde bizlere kapatıldı.
Yetkililer derhal bu yanlıştan dönmelidirler, vazgeçmelidirler. Herhangi bir ayrım yapmadan yaraları birbirine çok benzeyen annelerimize ve bizlere Galatasaray Meydanı'nı açmalıdırlar. Tüm kayıplarımızın akıbeti ortaya çıkana kadar biz mücadeleye devam edeceğiz ve Galatasaray Meydanı'ndan asla vazgeçmeyeceğiz.
Dosya avukatlarından Sertaç Ekinci hukuki süreçle ilgili bilgilendirme yapacak.
Ankara ili Altındağ İlçesi Nüfus Müdürü Abdülmecit Baskın 30 Eylül 1993 tarihinde kaçırılarak öldürüldü. Bu cinayet daha sonradan metropollerde, özellikle metropollerde nüfuzlu Kürt iş adamları ya da aydınlarına yapılan cinayetlerin ilk halkasıydı. Bütün bu cinayetlerin hiçbirisi kolluk kuvvetleri tarafından sorumluları bulunamadı. Ancak 2011 yılında eski özel harekat polisi Ayhan Çarkın'ın vermiş olduğu ifadeler neticesinde bir soruşturma açıldı. Ayhan Çarkın'ın ifadeleri bu cinayetlerin devlet içerisinde yapılanmış bir örgütlenmeyle bağlantısını açıkça izah ediyordu. Cinayetlerin detaylarıyla yerlerini kendisi bildirdi. Sanıklar arasında Mehmet Ağar ve İbrahim Şahin'in bulunduğu dosya, dava 2014 yılında başladı. Ancak bu yargılama sanıkların adil bir şekilde yargılanmasından ziyade sanıkların aklanmasının tiyatrosuna dönüştürüldü. Yerel mahkeme müşteki yakınlarının taleplerini, delil toplama taleplerini büyük ölçüde reddederek ve sanıkların tamamını duruşmalardan vareste tutmak suretiyle 2019'un Aralık ayında tamamı hakkında beraat kararı verdi. Yapmış olduğumuz istinaf başvurusu neticesinde Bölge Adliye Mahkemesi yerel mahkemenin bu kararını bozdu. 15 Ekim 2021 tarihinde dosya bozma ertesinde ilk kez yerel mahkemede duruşması görülecek. Bu duruşma söz konusu cinayetlerin aydınlanması açısından ve ülkemizde demokrasinin gerçek anlamda bir demokrasinin yeşermesi açısından çok önem taşımaktadır. Bu davanın takibini tüm kamuoyunun takip etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Kamuoyunu duyarlı olmaya davet ediyoruz.
863. haftamızın basın açıklamasını kayıp yakınlarından Melike Baskın okuyacak.
Abdülmecit Baskın dosyasında adalete uygun yeni bir karar tesis edilmesini istiyoruz. İnsan haklarının korunması ve geliştirilmesi demokratik sistemlerin temelidir. Devletlerin başta yaşam hakkı olmak üzere bireyin hak ve özgürlüklerini korumak için etkili bir yargısal sistem kurma yükümlülüğü vardır. Bu sistemin etkinliği demokrasinin derinliğinde ölçüsüdür. Hukukun üstünlüğünü esas alan demokrasilerde herkes meşru yollarla hak arama özgürlüğüne sahiptir. Hak arama özgürlüğü Türkiye'de Anayasanın 36. maddesiyle güvence altına alınmıştır. Ancak bu topraklarda yaşanan gözaltında kaybetmelerle ilgili yürüttüğümüz hak arama mücadelemizde hep engellerle ve keyfiyetle karşılaştık. Bugüne kadarki yargı pratiği bize kaybedilen insanlarımızla ilgili etkili bir ceza soruşturması ve kovuşturması yapılmayacağı, soruşturmada ve yargılamada ilerleme olmayacağı, suçun faillerinin cezasız bırakılacağını mesajını vermiştir. 863. haftamızda bu iddiamızı destekleyen Abdülmecit Baskın dosyasıyla kamuoyunun karşısındayız. 41 yaşında 3 çocuk babası olan Abdülmecit Baskın, Ankara Altındağ Nüfus Müdürüydü. 2 Ekim 1993 tarihinde iş yerindeki makamından çıktıktan sonra özel harekat polisleri tarafından gözaltına alındı. 4 Ekim 1993 tarihinde sorgulandıktan sonra ateşli silahla öldürülmüş, elleri arkadan bağlı cansız bedeni Gölbaşı mevkiinde bulundu. Bulunduğu yer Milli İstihbarat Teşkilatı Genel Koordine Merkezi'ne çok yakın mesafedeydi. Ailenin başvurusu üzerine başlatılan soruşturma etkin bir biçimde yürütülmedi. Dosya sürümcemede bırakıldı. Olaydan 18 yıl sonra 26.03.2011 tarihinde Özel Harekat Polisi Ayhan Çarkın'ın İstanbul Cumhuriyet Savcılığına verdiği ifadede 1993 yılında Özel Harekat Daire Başkanı İbrahim Şahin emriyle Abdülmecit Baskın'ı gözaltına aldıklarını ve Baskın'ın Özel Harekat Polisleri tarafından öldürüldüğünü detaylarıyla anlattı. Ayhan Çarkın'ın anlatımlarının yer tanımları, mekanlar ve olay yeri tutanaklarıyla birebir örtüştüğü savcılık mahkeme ile kayıtlarına girdi. Çarkın'ın basına da yansıyan itiraflarından sonra Abdülmecit Baskın ve Çarkın'ın beyanlarında isimleri geçen gözaltında kaybedilen veya infaz edilen 18 kişiye ilişkin yeni bir soruşturma başlatıldı. Soruşturma sonrası 2014 yılında Ankara 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nde içlerinde Mehmet Ağar, İbrahim Şahin ve Korkut Eken'in de bulunduğu 19 kişi hakkında cürüm işlemek için Oluşturulan silahlı örgütün faaliyeti kapsamında insan öldürmek suçundan dava açıldı. Mahkemede dönemin üst düzey kamu görevlileri söz konusu öldürmelerin devletin bilgisi dahilinde gerçekleştiğini beyan ederek detaylı açıklamalarda bulundu. Ancak kamuoyunda Ankara JITEM davası olarak bilinen dava 13 Aralık 2019 tarihinde tüm sanıkların beraatiyle sonuçlandı. Yerel mahkemece verilen hükümlere karşı aileler istinaf kanun yolunu başvurdu. 5 Nisan 2021 tarihinde Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 1. Ceza Dairesi beraat hükmünü bozdu ve dosyayı Ankara 1. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdi. Bozma kararı sonrası ilk duruşma 15 Ekim 2021 tarihinde saat 14'te görülecektir. Abdülmecit Baskın kimlerin talimatıyla gözaltına alındı ve kimler tarafından sorgulandıktan sonra infaz edildiği kuşkuya yer bırakmayacak biçimde açıktır. Dosyada sanıkların cezalandırılmasına yetecek kadar delil bulunmaktadır. Bu yüzden evrensel hukuka ve adalete uygun yeni bir karar tesis edilmeli, sanıklar insanlığa karşı suç kapsamında cezalandırılmalıdır. Kaç yıl geçerse geçsin Abdülmecit Baskın için ve tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan 164 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi, Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Covid-19 salgını nedeniyle açıklamalarımızı bir süre daha sosyal medya üzerinden kamuoyuna ulaştırmaya devam edeceğiz. Sizleri de açıklamalarımızı ve taleplerimizi sosyal medya üzerinden yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.